Ayşem.
Doğru söyledin değil mi? Torunumuz iyi değil mi?
İyi. Turp gibi maşallah.
Çok şükür.
Kolay mı benim torunumu öyle yıkmak?
Değil tabii. Değil.
Bu bir kaza değildi değil mi?
Kaza değildi Fırat. Kamyon üzerime kırdı. Hedef direkt bendim. Kaçayım dedim. Direksiyon kilitlendi.
Aga sen biraz evham yapıyor olabilir misin ya?
Fırat. Önceki gün mezarlıkta üzerimize mermi sıktılar. Yardımın lazım. Benim o kamyon şoförünü bulmam lazım. Yalnız herkes bunu kaza bilecek. Aman ha. Baba.
Kaza değil miydi o? He? Kamyon bilerek mi çarptı sana oğlum?
Ne oldu öyle ben gelince sus pus oldunuz?
Yok. Öyle. Hastane anlarımızdan bahsediyorduk.
Beyefendinin emriyle taburcu olmamıza izin verdiler.
Aman sonunda.
He. İyi. İyi.
Ya yine bir gün bile yatmadın ha.
E oğlum yeter. Yattık yattığımız kadar.
İyi misin? İyi, iyi misiniz? Miran nerede? Miran nerede, iyi misiniz?
İyiyiz biz, iyiyiz. Miran çıktı, ne oluyor?
Az kaldı. Ezan okumasına çok az kaldı.
Azize Hanım.
Ezana çok az kaldı.
Azize Hanım başından beri her şeyi biliyormuş. O yüzden öyle çıktı geldi.
Azra.
Tanışmadık değil mi? Reyyan ben. Memnun oldum.
Ben de. Endişelenme artık. O iyi. Zoru atlattı, daha da güçlendi.
İnşallah. Sen annesine götürecek diye çok mutlu.
Tek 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 çık.
Dur dikkat edin. Gel Azra.
Aman.
Baba, öyle çok sıkma kolunu ha. Şimdi Fırat yavaş yavaş çıkar, çıkar da canı acımasın.
Reyyan tamam. <laughs> Sen böyle yaparsan var ya ooo yandık. Bize de böyle davranacak sonra.
E davransın azıcık, eğleyin kocamı, ne var? O kadar şey atlattı.
Heyt be. Aslan karım benim. Duydunuz değil mi? Bundan sonra nazik davranacaksınız bana.
Yandınız.
Vallahi yandık.
Annem! Gel bak kızını getirdim sana.
Yavrum benim kızım. Güzel kızım. Güzel annem. İyi misin sen? İyisin değil mi? Biraz zayıflamışsın sanki.
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim.
İyiyim. İyiyim, hiçbir şeyim yok. Güzel yavrum benim.
Miran. Sen... Sen... Sen yaralısın. Ne oldu sana böyle? Ne? Ne? Hazar? Hazar hani hiçbir şey yoktu. Bana öyle haber göndermişsin. Ne oldu?
Yok yok, telaş edecek bir şey yok.
Babam doğru haber göndermiş annem. İyiyim, bir şeyim yok. Öyle küçük bir kazaydı. Atlattık. Geçti gitti. Bak sana kızını getirdim. Mutlu musun?
Bana dünyaları verdin. Daha fazla ayakta durma. Hadi gel içeri geçelim. Olur mu?
Siz hasret giderin. Annem biraz daha toparlasın. Gelip elini öpmek istiyorum. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gel, gel.
Sağ ol.
Yavaş gel.
Hoş geldiniz kızım. Miran oğlum sana da çok geçmiş olsun.
Sağ olun Zehra Hanım.
E, hadi annem gel içeri.
Yok kızım, siz dinlenmenize bakın. Ben eve geçeyim artık. Güle güle oturun evinizde.
İyi görüşürüz o zaman annem. Sağ ol.
Dilşah Hanım yalnız kalmasın diye ona eşlik etmek istedim. O yüzden geldim.
İyi etmişsin. Sağ olasın. Haydi gel evimize gidelim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.